Burçlardan başlayalım dilerseniz. Hangi burçlar ne etki alacak? Çok kısa kısa onlardan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Koçlar ve yükselen koçlar en çok e, tutulma para evinizde gerçekleşecek sizlerin. Bir buçuk iki yıldır para konularında bir, e, bir sıkıntı yaşadıysanız bu anlamda e, şansa dönüşecek, sıkıntıların şansa dönüşeceği güzel bir dönem sizleri bekliyor olacak. Jüpiter de çok destek veriyor çünkü bu tutulmaya. Jüpiter şans, bereket, bolluk gezegenimiz çünkü.
Hı hı.
Eşten gelen kazanç konularında böyle şanslı olabilirsiniz. Ama gizli kalmış konularda ortaya çıkabilir sevgili koçlar ve yükselen koçlar.
Hı hı.
Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, şartları çok zorlamamanız gereken bir dönemdesiniz. Eşle, partnerle ilgili bir değişim, dönüşüm süreci içerisine girebilirsiniz. Jüpiter şans gezegeni zaten sizin burcunuzda, tutulma da sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Ee, yani şöyle söyleyebilirim, önemli kararlar alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ay tutulması sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek. Spiritüel konular konusunda çok şanslı olacaksınız ama gizli kapaklı konuların arkanızdan çevrilen dolapların ortaya çıktığı bir dönem diyebiliriz bu döneme. Hayatınızla ilgili size hizmet etmeyen, bitmesi gereken her türlü konuyu kolaylıkla bitirebileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, ay tutulması sizin on birinci evinizde gerçekleşecek. Umutlarınız, hayalleriniz, bir süredir süregelen bir işin, teklifin olumlu sonuçlanması söz konusu olabilir. Sosyal hayatınız çok hareketli olacak. Geleceğe dair yeni kararlar alabilirsiniz. Güzel bir iş değişikliği de yapabilirsiniz.
Güzel.
Sevgili, evet ben böyle <laughs> devam ediyorum ama devam edeyim mi aynı şekilde?
Güzel. Evet, evet. Gayet güzel gidiyor.
Tamam.
En özet şekilde veriyorsun zaten. Hani çok böyle detaylı değildi.
Evet, çok detaya girmeden, yoksa saatlerce anlatabilirim ama kısa, özet, basit bir şekilde neler yaşayacağınız. E, çünkü çok önemli bir tutulma, burçlar açısından da önemli bir tutulma. O yüzden böyle kısa kısa bahsetmek istiyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, ay tutulması sizin onuncu evinizde gerçekleşecek.
Hı hı.
İç ve, iş ve kariyer konularında ciddi değişimler söz konusu olabilir. Bir buçuk iki yıldır üzerinde uğraş verdiğiniz konularda çok güzel sonuçlar alacağınız bir tutulma olacak. Ebeveynlerle ilgili bir uğraşınız varsa da e, bu süreçte birazcık stresinizi kontrol altına almanız gerekebilir. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, ay tutulması dokuzuncu evinizde gerçekleşecek. Başaklar için çok güzel bir tutulma bu tutulma.
Hı hı.
Hayattan beklentileriniz, eğitimler, seyahatler e, keyifle gündeminizde olacak. Akademik ve yurt dışı konularında çok destekler var gökyüzünde. Medya, yayıncılık ve hukuksal süreciniz varsa çok güzel etkiler alacağınız bir dönem sizleri bekliyor. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, tutulma sizlerin sekizinci evinizde gerçekleşecek. Bu vergiler, borçlar, hukuksal konularla ilgili bir yapılandırma konusunda destekler var gökyüzünde. Para girişleri çıkışları oldukça yoğun olacak. Riskli hareketler yapmamaya gayret edin, özellikle finansal piyasalarda.
Teraziler için de aslında bu buraya kadar saydığınız burçlar için de ben hep pozitif şeyler, eee, duydum ağzınızdan, değil mi? Şimdilik tutulmadan, eee, iyi etkileniyor aslında gibi görünüyor burçlar.
Çoğu burçlar iyi etkileniyor aslında.
Güzel haber. Peki, Terazi'den sonra hangi burcumuz var?
Aynen öyle. Eee, akrep ve yükselen akrepler var. Ay tutulması yedinci evlerinde gerçekleşecek akreplerin. Oldukça önemli bir tutulma olacak çünkü karşıt burcunuzda gerçekleşiyor. Son iki yılda hayatınızda ilişkilerle ilgili büyük değişimler olmuş olabilir. Bu dönem öfkeli hareket etmemeniz gereken bir ha-, e, dönemde olacaksınız. Ortaklı işler ve davalar konusunda çok şanslı etkiler var. Fakat bağışıklık sistemine sevgili akreplerin dikkat etmesi gerekiyor.
Akrep gayet dikkatli olacaklar bu tutulmada.
Ee, aynen öyle. En olumsuz etkilenecek aslında kısmen akrepler. Olumsuz demeyelim. Ben hiçbir zaman negatif konuşmayı sevmiyorum. Bütün burçlar olumlu etkilenecek diyelim. Çünkü ko- Aynen.
Ama daha dikkatli böyle adımlar atar, daha düşünerek, iki iki kez düşünerek hareket etsinler.
Aynen. Kesinlikle öyle. Temkinli olmaları gerekiyor kısaca. Ve dikkatli, kontrollü olması gerekiyor sevgili akreplerin.
Peki.
Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, ay tutulması sizlerin altıncı evinde gerçekleşecek.
Hı hı.
Günlük iş hayatınız, emek harcadığınız konular, genel sağlığınız, evcil hayvanlarınızla alakalı bir gündeminiz olabileceğini gösteriyor. Bu dönemde diyete, spora başlayabilirsiniz. İş ve koşullarınızın değişmesi konusunda gökyüzünde güzel destekler olacak. Evcil hayvanınız yoksa da evcil hayvan sahiplenebileceğiniz bir dönemde olacaksınız.
Yaylar için de aslında diyet ve spor yapmıyorlarsa yeni bir sayfa, değil mi? Yeni sezonda kışa böyle biraz daha fit girmeleri için aslında güzel bir dönem. Bazen çünkü şey oluyor ya, hani, hiç havamızda olmuyoruz. Eee, burçla alakalı da olabilir bu. Hiç böyle, eee, spor havasında olmuyoruz, diyet havasında olmuyoruz. Demek ki yayları destekliyor bu dönem öyleyse.
Kesinlikle öyle. Yaylar birazcık genişledi bu dönemde. Daralması gereken bir döneme giriyorlar <laughs> kısaca.
<chuckles> Toparlanmak için. Peki, sırada var.
Aynen öyle. Evet. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, ay tutulması beşinci evinizde gerçekleşecek. Ee, oğlaklar normalde eğlenmeyi çok sevmezler. Birazcık disiplin, e, ve iş burçları. Ama bu dönemde şanslı, neşeli, keyifli bir dönem onları bekliyor olacak. Aşk ve çocuklar konularında çok şanslı olacaklar. Çocuk sahibi olmak isteyen oğlaklar, eğer bir buçuk yıl içerisinde bir gayretiniz varsa bu dönemde sürpriz bebek haberleri alabilirsiniz. Sos- Evet, sosyal hayatınız çok hareketli olacak.
A, ne güzel. Hı hı.
İlişkilerde bir takım çekişmeler yaşama potansiyeliniz var.
Oğlak çok sosyal değildir, yanlış mı biliyorum? Şimdi burada as Değildir.
Hiç sosyal değildir.
Yani daha içe kapanık, daha felsefik düşünür, daha değil mi, spiritüel konulara ağırlık verir bildiğim kadarıyla. Şimdi burada siz tam tersi daha sosyalleşecekler diyorsun.
Ee, işkoliktir oğlak burç, burçları.
Evet.
Şey, başaklarla oğlaklar biraz işkolikler.
Hı hı. Ama bu sefer bir sosyallik, eee, veriyor tutulmanın etkisi.
Evet. Gökyüzü onları sosyalliğe doğru ittiriyor. Öyle diyelim.
Hı. Çok güzel.
<laughs> Şimdi kovalar ve yükselen kovalar, ay tutulması dördüncü evinizde gerçekleşecek. Özel hayatınız, ebeveynler, ev yuva konuları, kariyer konularında önemli dönüşümler yaşayabilirsiniz. Son iki yılda uğraştığınız konuların sonuç vermesi çok söz konusu. Ev alım satımı, medeni durum konularında hayatınızda bir takım değişiklikler olabilir. Kovalar evlenebilir.
bu yıl.
A, çok güzel. Onlar için de güzel haberler var. Ev konusunda tabii birazcık dikkat etsinler. Birkaç hafta önce biz bir gayrimenkul, eee, danışmanını konuk almıştık, Ahmet Bey'i. Orada da uyarılarını veriyor zaten. Eee, birkaç video öncesine gidip oradan da izleyicilerimiz aslında gayrimenkul alacaklarsa sevgili kovalar, eee, oradan da fikir edinebilirler.
Evet, kesinlikle öyle. Balıklar ve yükselen balıklar ay tutulması üçüncü evinizde gerçekleşecek. Sizin için zorlayıcı bir tutulma olmayacak. Kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar konusunda bir gündeminiz olabilir. Aile, kardeşlerle ilgili bağlantılı böyle hukuksal bir süreciniz varsa gökyüzünde bununla ilgili çok güzel destekler var. Bolca seyahat edebileceğiniz, bir takım iş sözleşmeleri yapabileceğiniz güzel bir dönem sizleri bekliyor olacak.
Balıklar için de güzel şeyler söylediniz. Yani o zaman akrep birazcık böyle daha dikkatli, temkinli geçirmeli. Diğer burçlar açısından çok hareketli ama, eee, güzel manada hareketler olacak bir tutulma gibi algılıyorum anlattıklarını.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Değil mi?
Akrepler de e, Boğa burcunda gerçekleştiği için, karşıt burcu akrep olduğu için ondan dolayı birazcık sıkıntılar çekme potansiyelleri var.